Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan hocanız, İngilizce hocanız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ne yapacağız? 6. sınıf 2. dönem İngilizce 1. yazılarının 2. senaryosunu sizlerle bu kitabımız üzerinden aha da şuradaki QR kodu okutarak çözüyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Look at the visual, read the text and answer the questions. Şimdi bakıyoruz. Are you coughing nowadays? Bu aralar öksürüyor musunuz? Do you have a fever? Ateşiniz mi var diyor. I'm here to help you to get well soon. Sizi iyileştirmek için buradayım diyor. I work at a hospital. Hastanede çalışıyorum. I write some medicine for you and you can buy the pills, syrup or creams from a pharmacy. Diyor ki size ben diyor ilaç yazıyorum diyor. İlaçlar yazarım. Bunu nereden alabilirsiniz diyor ki bunlar da şeydir. Haplardır, şuruplardır ve kremlerdir. Eczaneden alabileceğiniz. What is her occupation? She is a doctor. Where can we buy medicine? From a pharmacy. Bir eczaneden. Can you give examples of medicines? Tabii ki verebiliriz. They are diye girelim. Pills, syrup or cream diye girebiliyoruz arkadaşlar. Evet, sonrasında where can we see a doctor or when can we see the doctor or go to the hospital? Ne zaman doktor görebiliriz veya hastaneye gitmeliyiz diyor. When we are sick veya ill arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ikinci soruya devam ediyoruz. Çok basit. Direkt hemen açıkladık. Fill in the poster with the appropriate phrases. Kremlin Palace, 14th and 19th of July. Plane 500 euros. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, 500 euro. Para birimi olan şey price'tır. Direkt buraya yazıyoruz. Birincisine 500 euro'muzu yazıyoruz. Hotel olarak, kalacak yer olarak ne diyor arkadaşlar? Kremlin Palace. Kremlin Palace. Bu da çok pahalı bir yerdir. Maşallah vardır. Transportation arkadaşlar. Hani neyle gidildiğini. Buraya direkt plane yazıyoruz. Tarihe de ne yazıyoruz? 14th and 19th July. Bu iki tarih arasında bunlar büyük ihtimalle bir tatile gidiyorlar ve bir poster hazırlamışlar. Diyor ki where dreams come true. Hayallerin gerçekleştiği yer diyor. Tamam mı? Şimdi 3'e bakıyoruz. Look at the table and answer the questions. Bakıyoruz. Nancy bir yere atlı karıncaya binmiş. Bob roller coaster'a binmiş. Dönme dolaba binen kimse yok. Burada çarpışan arabalara X de binmiş. Burada korku tüneline Ghost Train'e Bob binmiş sadece. Who wants to get on Ghost Train? Bob wants to get on diyoruz. What ride do both Nancy and Bob want to get on? It is çarpışan arabalar arkadaşlar. Bumper car.
Bumper cars. Tamam mı? İkisine gitmek istediği what ride do both and Nancy want get on? Buraya biz direkt it's bumper cars dedik. Şimdi arkadaşlar diyor ki does Bob like getting on a carousel? Carousel bu arkadaşlar. Bob carousel'a binmeyi seviyor mu? No, he doesn't diyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında what is the ride that nobody wants to get on? Burası tabii ki de dönme dolap. Bizden ona ne diyor? It's a Ferris wheel. It is Ferris wheel arkadaşlar. Where should they go to get on these rides? Bunlara binmek için nereye gitmeleri gerekiyor? They should go to Fun Fair veyahut Amusement Park. Amusement Park arkadaşlar. Ya eğlence parkına ya da eğlence fuarlarına gitmeleri gerekiyor. Tamam arkadaşlar. Amusement Park sabit olan Luna Park. Fun Fair ise bu dolanan şeyler oluyor ya, böyle göçebe şeyler oluyor. Luna Parklar oluyor arkadaşlar. Mesela sadece Ramazan ayında kullanılan veya sadece yazın belli döneminde kullanılanlar, onlar Fun Fair. Ama sabit olanlar amusement parklar arkadaşlar. Tamam mı? Bunu karıştırmayalım. Bu ince bir detay aklınıza bulunsun. Evet. Devam ediyoruz. Read the letter or email and answer the questions. Dear Beren, summer is coming. Unfortunately, my country Scotland is not a very hot and sunny place. So that's usually annoying. But I have good news for you. We are going to Turkey. We are going to Turkey. Diyor ki selam Beren. Yaz geliyor. Maalesef ki benim ülkemde, İskoçya'da diyor. Çok sıcak ve güneşli değil diyor. Öyle bir yer değil. Bu yüzden diyor genelde sıkıcı oluyor, sinir bozucu oluyor diyor. Fakat diyor sana güzel haberim var diyor. Türkiye'ye gidiyoruz. I am happy to see you and your country. Seni ve ülkeni göreceğim için çok mutluyum diyor. I'm really very excited because we will visit your city, Fethiye. Gerçekten çok heyecanlıyım diyor. Çünkü senin bulunduğun şehir Fethiye'yi ziyaret edeceğiz. I will try paragliding there. Orada paraşütü deneyeceğim. Jeep safari will be also crazy activity. Safari, jiplerle safari yapmak da ayrıca böyle çılgın bir aktivite olacak. I want to swim all day long in Ölüdeniz. Ölüdeniz'de diyor bütün gün yüzeceğim diyor. I don't want to stay at a five star hotel. 5 yıldızlı otelde kalmak istemiyorum. I just want to stay with you in your village during my holiday. Diyor ki tatilim boyunca seninle, senin köyünde kalmak istiyorum diyor. Yani böyle bildiğin işte Allah'ın İskoçya'sı bizim köyümüze aşık. We can do all the activities together. Bütün aktiviteleri birlikte yapabiliriz. Please write to me that what the other facilities are. Lütfen bana diğer hani bu aktivitelerin, mekanların neler olduğunu yaz bana diyor. Love, sevgilerle Nina. Nina kalp yapmış. What is Nina's nationality? Nina is Scottish. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra B'ye bakıyoruz. Where does Nina want to stay in Turkey? In Türkiye. Nina wants to stay in Beren's Village. Beren'in köyünde kalmak istiyor. Değil mi? What can they do in Fethiye? They can swim, paraglide, başka and do safari. Değil mi arkadaşlar? And do safari. Who is the receiver of the letter? The receiver is Beren. Why is Nina excited? Because she will go to Türkiye. Arkadaşlar. Anlaşılmadık bir yer var mı? Yazım gayet okunur bence. Hadi hızımızı kesmeden devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki write the days in the blanks. Şimdi bunları yazılı şekilde yazacağız. Bu kaç oluyor? 12'si oluyor değil mi? The 12th of October 1667. Devam ediyoruz. The 23rd of April 1920. 20. Evet, devam ediyoruz. The 6th of January 1903 ya da 03 şeklinde arkadaşlar. 03 şeklinde yazıyoruz. Burada the 31st arkadaşlar, 31st, bunu unutmayın. Of December 1453. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Son şeyimize, boşluğumuza bakıyoruz. Bu güncel bir tarih. The 2nd of February 2024. Evet arkadaşlar. Anlaşılmadık bir şey var mıydı? Tabii ki de yok. Varsa da aşağı yorumlara bırakırsanız cevaplamaya çalışırız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın, İngilizce ile kalın. Hoşça kalın.